Efendim son yıllarda Türkiye İslam ülkeleri arasında eşgüdümü sağlamak için birçok toplantı organize ediyor. Haberlerimizi takip edenler zaten bu duruma aşinalar. Bu sefer İslam Dünyası Sivil Toplum Kuruluşları Birliği 2. Uluslararası Aile Konferansı vesilesiyle 24-25 Ocak'ta İstanbul'da buluşacak. Konferansın teması ise şefkat, hürmet, nezaket ve paylaşım olarak belirlendi. Yani İslam dininin temel prensiplerinden bazıları. Konferansla ilgili görüşlerini almak üzere İslam Dünyası Sivil Toplum Kuruluşları Birliği Genel Sekreteri Avukat Sayın Ali Kurt İstanbul stüdyolarımızda konuğumuz. Efendim hoş geldiniz bültenimize.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum.
Konferansla ilgili detayları sizden alarak başlayalım. Katılımcılar kimler olacak? Anonsta aktardığım gibi tema, bu temanın dışında başka konular gündeme gelecek mi? Hep İstanbul'da mı toplanıyor yoksa diğer İslam ülkelerini de ziyaret edecek mi konferans? Buyurunuz.
Önümüzde tabii İslam dünyasının önünde birçok problemler var. Bunların başında da maalesef ailemiz yatıyor. Gelişen dünyada bireyler arası etkileşim ağı olarak aile başlıklı konferansımızı sizin de ifade ettiğiniz gibi şefkat, nezaket, hürmet ve paylaşım eksenlerinde değerlendireceğiz. İslam dünyasının birçok yerinden birbirinden değerli katılımcı arkadaşlarımız var. Endonezya'dan, Malezya'dan tutun, Pakistan'dan, Orta Doğu'dan, Kuzey Afrika ülkelerinden, Avrupa'dan birçok katılımcı arkadaşımız aileyle ilgili sorunları tahlil etmek üzere bir araya geleceğiz. Tabii İslam dünyasında özellikle modernleşme ve küreselleşmenin meydana getirmiş olduğu bu yeni konjonktürde birçok değerlerde çözülme olduğu gibi aile ekseninde de çok ciddi problemlerle karşı karşıyayız. Bizler sivil toplum örgütleri olarak bu noktada neler yapabiliriz? Böyle bir meydan okuma karşısında gittikçe sekülerleşen dünya bakış açısında bizim toplumumuzun temel çekirdeğini teşkil eden aile ekseninde nasıl bir tedbir alabiliriz? Bu konferans süresince inşallah bunları müzakere edeceğiz.
Aile gerçekten söylediğiniz gibi korunması gereken çok önemli bir toplum çekirdeği. Zira orada ortaya çıkan sorunlar topluma, toplumun tümüne çok hızlı sirayet edebiliyor. Aileler çocuklara yaklaşım, kendi çocuklarına yaklaşım konusunda hep uyarılıyorlar. Bilgi sahibi de olmaya başladılar ama ebeveynlerin birbirine karşı nasıl yaklaşmaları gerektiği konusunda pek bir şey duymuyoruz. Zira karı kocanın birbirine olan tutumları çocuklar tarafından onlar rol model alındıkları için onlar da gelecek nesillere aynı tavrı takınıyorlar. Bir kısır döngüye sebebiyet veriyor. Eğer ki tabii saygısızlık, ilgisizlik, hoşnutsuzluk söz konusuysa aile içinde. Bu konuda bir şeyler konuşulacak mı konferansta bu yönüyle?
Tabii şimdi konferansın ana temasını bu bahsettiğiniz bölümler teşkil ediyor. Sonuçta anne ile baba bir elmanın iki yarısı gibi birbirini tamamlayan birer unsur. Annenin kendine göre hak ve sorumlulukları var. Babanın da riayet etmek zorunda olduğu bir kısım yükümlülükler ve kendine göre sorumlulukları var. Tabii biz bunları özellikle anne baba ekseninde ve çocukları da bir paydaş olarak düşünerek, yani çekirdek ailenin karşı karşıya olduğu sorunlar kesinlikle bir çözüme muhtaç. Yani günümüz dünyasında özellikle İslam coğrafyasında cereyan eden savaşların ve ekonomik sıkıntıların getirmiş olduğu bir savrulma da var. Özellikle yanı başımızda Suriye mesela örnek olarak verecek olursak 4. yılını tamamlamış 5. yılına girmiş olan bir dram karşısında birçok mülteci aile sorunu var. Bu insanların çoluk çocukları var. Kaldı ki bu durumda olmayan ailelerde bile biz ciddi sıkıntılar yaşarken özellikle bu çalışma bölgeleri ayrı bir sorun olarak bizim karşımızda duruyor. Tabii bir başka sorun alan olarak da biz şunu gözlüyoruz. Uluslararası toplumun bilhassa Batı dünyasının kendi değer yargılarını İslam dünyasına da dikte etmek gibi bir yaklaşımları var. Birleşmiş Milletler ekseninde CEDAW Sözleşmesi gibi, Pekin Sözleşmesi gibi, Pekin artı 5 Birleşmiş Milletler Özel Oturum'da yapılan değerlendirmeler gibi son olarak da 2 yıl önce bir çalışma icra edildi ve bir sözleşme imzalandı, İstanbul Sözleşmesi. Tabi burada bizim dikkat etmemiz gereken, bizim ciddi anlamda bizim de katıldığımız bir kısım değerlendirmeler var. Nedir bunlar? Özellikle aile içinde şiddet, kadına yönelik şiddetin önlenmesine yönelik bir takım uluslararası adımlar atılıyor. Biz tabii şüphesiz bunların yanındayız. Ama bir taraftan bizim kendi değer yargılarımız boyutunda kabul etmemiz mümkün olmayan bir kısım dayatmalarla da karşı karşıyayız. Kabul edelim ki İslam coğrafyasının kendine has bir medeniyet anlayışı var ve biz Batı dünyasının da böyle bir bakış açısına ihtiyacı olduğu kanaatindeyiz. Bu çerçevede toplumsal cinsiyet eşitliği gibi temelde tarafların birbiriyle eşit ve özgür haklara sahip olduğunu vurgulayan yaklaşımların arka planında çok çirkin, bizim kabul etmemiz mümkün olmayan bir kısım dayatmalar da var. Biz bunlara karşı diyoruz ki fıtratın insanlara yüklemiş olduğu dağılım içinde biz mutlak eşitliğin değil, mutlak adaletin yanında olmamız gerekir. Çünkü güçlerin birbirine eşit olmadığı yerde sorumlulukları eşit olarak paylaştırmak zayıf olan tarafa haksızlık anlamına gelir ve zulüm manasını taşır. Dolayısıyla biz burada özellikle kadın erkek ilişkileri arasında Kesinlikle adaletin, haklar boyutunda denkliğin ama sorumluluklar cihetinde kesinlikle adaletin tesis edilmesi gerektiği kanaatindeyiz ki konferansın ana temalarından biri de bu olacak.
Aileler çocuklarına özellikle neyi dikte ederlerse etsinler, yani nasıl davranmaları, nasıl tavır takınmaları, yüzleştikleri şeylerle nasıl mücadele edebileceklerine dair onları uyarsalar da çocuklar okula gidecekler doğal olarak ya da sosyal medyada başka insanlarla bir arada olacaklar. Dolayısıyla ailenin verdikleri bir nevi sosyal medyanın ya da tam anlamıyla bir mahalle baskısıyla karşı karşıya kalıyor. Yani dolayısıyla oradakini doğru olarak seçiyor ve hayatını ona göre dizayn etmeye başlıyor. Bu durumda da ebeveynler müdahil olma imkanlarını kaybediyorlar. Bu konuda bunu bir tehdit algılaması olarak görüyor musunuz sosyal medyayı?
Kesinlikle biz sadece sosyal medya ekseninde değil, genel anlamda medya boyutunda ciddi bir tehditle karşı karşıya olduğumuzu kabul etmemiz lazım. Bakınız, bizim evlerimizin duvarları tamamen şeffaflaşmış durumda. Globalleşen bir dünyada böyle çok özel koruma alanlarımız maalesef kalmadı. Ve çok savunmasız durumda olan çocuklarımız medyanın inanılmaz dezinformatik faaliyetlerinin hedefi pozisyonunda. Dediğiniz gibi anne baba çocuğuyla ne kadar ilgilenirse ilgilensin, bugün sadece bir cep telefonuna bile çocuğun bütün o küreselleşen dünyada bütün dünyayla o kadar rahat temas kurma imkanı var ki bizim bu çocuklara karşı ciddi anlamda politikalar geliştirmemiz gerekiyor. Bizim sırf bu nedenle 20'ye yakın ülkeden Aile Bakanımızı biz bu toplantıya davet ettik. Türkiye'den de Sayın Aile Bakanımız Ayşe Nur Hanım'ın desteğinde inşallah Aile Bakanlığımızın katılımıyla çözüm ortağımız olarak bu programı icra edeceğiz. Şunu temenni ediyoruz. İslam dünyasının birçok yerinde benzer problemlerle karşı karşıyayız. Bunlara yönelik kalıcı ve sürdürülebilir bir aile politikası oluşturabilir miyiz? Sivil toplum ekseninde bu politikalara bir katkı sağlayabilir miyiz? Gerek sivil toplum örgütlerimiz, gerek bu konudaki çalışan hakikaten çok nitelikli birikime sahip aktivistlerimizin, akademisyenlerimizin de katılımıyla nasıl bir çözüm üretebiliriz? Bir ortak payda adına ve ortak aklı yakalamak adına bu konferansın en büyük hedeflerinden biri bu olacak. İkinci gün nasip olursa inşallah kapanış oturumuna Sayın Cumhurbaşkanımız da şeref verecekler, iştirak edecekler. Güzel bir konferans olmasını temenni ediyorum.
Az evvel bahsettiğiniz modern dünyanın, yani bu modern kelimesini tırnak içerisinde kullanıyorum. Yani batılılaşmanın modernleşme olduğunu zannetmek de aslında çok yanlış. Bir modernizm her toplumda, doğuda da batıda da mevcuttur. Küreselleşme bir anlamda bireyselleşmeyi getiriyor. Yani modern dünyanın dayatmalarından bir tanesi budur. Yalnız bireyselleşme derken burada egoizmi kastediyorum. Yani kişiler bireyselleştikçe artık daha egoist davranmaya başlıyorlar. Vicdansızlığa belki varabiliyor. Kendi ihtiyaçlarını karşılamaktan öte başkalarının sorunlarını umursamamaya varıyor. Bu bireyselleşme de büyük bir tehdit değil mi? Ve bu dayatılan bu bireyselleşmeyle mücadele edilebilir mi sizce?
İşte belki bu modernizmin demin de sizin ifade ettiğiniz gibi önümüzdeki en büyük tehdidini biz bu noktada algılamamız gerekiyor. Çünkü herkes kendi küçük dünyasına kapanarak